Yeni Medya T V'den herkese merhabalar değerli izleyenler. Yılbaşıyla birlikte doğalgaza yüzde yirmi birlik bir zam uygulanmıştı. Geçtiğimiz haftalarda yüzde birlik bir zam artışına daha gidildi. Peki evde kolayca yapabileceğimiz yöntemlerle doğalgaz faturalarını daha aza nasıl indirgeyebiliriz? Bunun yanıtını bizlere Makine Mühendisleri Odası Denizli Şube Başkanı Profesör Doktor Harun Kemal Öztürk verecek. Sayın Başkanım, öncelikle sizlere kolaylıklar diliyoruz. E, belirttiğimiz üzere doğalgaza ciddi bir oranda e, zam uygulandı. Yılbaşıyla birlikte iki defa zammı gördük. İlk önce bu zamlarla ilgili neler söylemek isteriz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ee, şimdi bu yıl yüzde yirmi iki e, diyelim ama sadece bu yıl değil, e, geçen yıl iki defa yüzde on beş zam gelmişti doğalgaza. Önceki yılda üç kere yüzde dokuz gelmişti. Ya böyle, e, kümülatif olarak topladığınız zaman sekseni buluyor. Ne, bunların bir, e, üst üste her birinin çünkü üzerine geldiği için, e, toplamları neredeyse yüzde yüzü buluyor iki bin on sekizden bu yana. Tabii bunun bireyler üzerinde, haneler üzerinde, aynı zamanda sanayi üzerinde de, e, çok ciddi etkisi var.
Peki başkanım, biraz önce de belirttiğim üzere evde aslında basit yöntemlerle biz bu faturaları düşürmemizi sağlayabiliyoruz. Bu yöntemler nelerdir? Birkaç buradan izleyenlerimize isterseniz tüyoları verelim.
Birçok yolu var aslında. Bir kısmı az öncesinde ifade ettiğiniz gibi basit yöntemler. Evde hepimizin çok kolay bir şekilde yapacağı yöntemler. Bir kısmı da biraz daha, e, masraflı ama çok ciddi oranda, e, tasarruf sağlayacak yöntemler. Bunların, e, ikisi üzerinde de konuşabiliriz aslında. Öncelikle basit yöntemlerden, e, bakarsak, öncelikle sıcaklık ayarı ile başlamak lazım. Ee, sıcaklık ayarını, konfor sıcaklığı yirmi iki santigrat derecedir örneğin oturma odalarında. Sıcaklığı bir santigrat derece artırdıkça yüzde dört beşlere kadar enerjide daha çok, e, tüketim, e, başlıyor. O nedenle bunu konfor sıcaklığında tutmakta yarar var. İkincisi, hava sızıntılarının, içeriye giren hava sızıntılarının önlenmesi ile ikinci yöntem olarak başlayabiliriz. Bir yerden bir hava sızıntısı varsa ki da, çoğunlukla bu kapı aralarından ya da pencere aralarından olur. sıfır santigrat derecedeki hava içeriye geliyor. Siz bunu yirmi santigrat dereceye ısıtıyorsunuz. Tabii ki içerideki o hava oradan geldiğinde içeride de aynı giren hava miktarında bir sıcak hava, e, çıkıyor. O nedenle bu sızıntıların önüne geçebiliriz. Bunu, bunun yöntemi de çok basit. Bir mum alacağız. E, küçük bir mum pencere aralıklarında, kapı aralıklarında, e, gezdireceğiz. Eğer mumda bir hava hareketi varsa orada hava sızıntısı vardır. Bunu ya bir macunla, e, ya silikon Ya kapılara süngerler var, kapılara kullanılan, onlarla koyduğumuzda bunları engelleyebiliriz. Kaloriferleri, kalorifer peteklerini daha çok şeye koyarız. Hemen pencerenin önüne koyarız. Çünkü orası en soğuk yerdir. Orayı da ısıtsın diye. Orası duvarlarda eğer yalıtımsızsa oradan çok dışarıya hava sirkülasyonu olur. Bunun arkasına izolasyon malzemesi, ince ısı yalıtım sağlayan radyatör arkasına konulan şeyler var. Bunlardan alıp peteklerin arkasına koyduğumuzda peteklerin orası en sıcak bölge olduğu için oradan dışarıya atılan ısı da en çok oradan olur. Bunu engellemiş oluruz. Perdelerimiz de var bizim. Bu perdeleri eğer biz kaloriferlerin önüne, yani peteklerin önüne çekersek bu orada ısı kapanı oluşturuyor. Yani ısı içeriye, evin içerisine giremiyor. Çünkü perde izolasyon malzemesi gibi çalışıyor. Orası daha da çok ısınıyor. Oradaki sıcaklık ne kadar çok artarsa bizim evi ısıtmak yerine dışarıyı ısıtırız. O nedenle perdeleri kaloriferlerin üstünden kaldırarak, ya yukarı kaldırarak ya peteğin arkasına doğru alarak buradan da bir tasarruf sağlayabiliriz.
Tabii bir konu daha var başkanım. Bu da yapılan hatalar, yine aynı şekilde perdede olduğu gibi koltuk da koyuluyor. İsterseniz bir de bundan bahsedelim.
Sıcak hava yükselir. Dolayısıyla oradaki hava yukarıya doğru çıkar. Evin içinden de soğuk hava kalorifere doğru gelir ve bu şekilde bizim ısıtma sağlanmış olur. Bunun üstüne yatak, dolap, koltuk gibi malzemeleri koyduğumuzda iki şey olur. Bir, bu hava sirkülasyonunu önleriz. Yani hava rahatlıkla soğuk hava radyatörün oraya gidip ısınıp yukarıya çıkamaz. Ee, yine az önce perdede olduğu gibi bir ısı kapanı oluşturmuş oluruz. Aradaki mesafe e, olmadığı için de hava buradan gidip ısınıp gelemez, etkisini azaltmış oluruz. Kaloriferin önünün açık olması lazım. Kaloriferlerin bakımını e, yaptırmamız lazım. Çünkü burada kaloriferde yanarken bir doğal gazımız var, bir de havamız var. Bu doğal gaz ve havanın belirli oranda karışması e, lazım. yüzde doksan hava, yüzde on doğalgazın karışarak yanması lazım. Ve bu havanın da bunun içerisinde de eşanjör dediğimiz plakalı bu sıcak içindeki yanma gazlarından ısının kalorifer suyuna aktarıldığı plakalı eşanjörlerimiz var. Oralardan ısınıp suya geçmesi lazım ki bizim peteklerimize gelsin. Şimdi bu zamanla tabii kirleniyor, yanma gerçekleşiyor. Çünkü onun içerisinde. Sonra borular kirleniyor. Yanmanın olduğu yerde ateşleme mekanizması var. Orada bozukluklar oluyor. Bu da kötü bir yanmaya neden oluyor. Dolayısıyla doğalgazın bir kısmı yanmadan, bacadan atılmış oluyor. Bunun mutlaka her yıl bakımını yaptırmamız lazım. Kombiyi alırken yapacağımız bir şey var veya kombimiz eskiyse değiştireceksek yapabileceğimiz. O da kombinin verimli olduğunu mutlaka şey yapmamız lazım. Aynı buzdolaplarındaki gibi, çamaşır makinelerindeki gibi bunlarda da A artı, A artı artı gibi şeyler var. Yani onlar da verimliliklerini gösterir. A artı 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 ne kadar çok artı olursa o kadar çok verimlidir. En verimlileri yoğuşmalı kombiler. Yine bu da biraz masraflı ama mutlaka yapılması gereken bir şey. İzolasyon. Isı yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru gider ve biz duvar araya koyarak bu sıcaklığın gitmesine engel oluyoruz. Yalnız duvarların bir malzemesi var. Bir ısı iletim kat sayısı var. Duvarlarda bu ısı iletim kat sayısı yüksektir. Dolayısıyla ısı buradan dışarıya doğru kendiliğinden gider. Bunu düşürmek için biz izolasyon kullanıyoruz. Teorik olarak bu izolasyon çok büyük olursa bir ev düşünün. İyi bir izolasyon yaparsak yirmi derecede yaptık. yüz yıl sonra gene orada yirmi derecede kalır. İzolasyon yaparsak bu ısı tüketimimiz düşer. Camlar meselesi. Isının en çok kaçtığı iki şeyden birisi, buradan ısı kaybını azaltalım diye baktığımızda birincisi yani çift cam. Eğer tek cam ise evimiz, hiç düşünmeden hemen tek camları değiştirip çift cama dönmemiz gerekir. Bir de son yıllarda low cam, yani düşük enerjili cam diye bir, bir şey üretmeye başladı firmalar. Burada da camların, camın saydam bir malzemedir biliyorsunuz. Ama ısı iletim katsayısı camın biraz yüksektir. Yüksek ısı iletkenliği vardır. Bunu daha düşürebilmek için camları bir kaplamayla kaplıyorlar. Bu, bu kaplama ışığı geçiriyor. Işığı geçirmede bir şey yok ama ısıyı geçirirken izolasyon malzemesi e, gibi çalışıyor.
Çok teşekkür ederiz başkanım verdiğiniz bu güzel mesajlar için. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, e, Sayın Başkanımla birlikte doğalgaz faturalarınızı daha aza nasıl indirgeyebiliriz ve başkanım da belirttiği üzere e, enerji tasarrufunda neler yapabiliriz konusunda çok önemli bilgileri sizlere aktarmış olduk. Bir sonraki röportajlarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.